Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir video çekiyoruz. Ee, kim böyle fidgetlar, fidget seti gibi bir şey tanıyorsa o yüzden ben şey yaptım. Aslında bunlar doğruları değil ama ben böyle kendi oyuncaklarımızdan yapıyorum. <clears throat> İşte öyle sayıyorum fidgetlar diye. İlk bundan başlayalım. Bu aslında bir küptü. Ama ablam bunun parçalarını koparttı. O yüzden ben de bunu böyle oynamayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Evet. O zaman yerine koyalım. Bu da stres çarkı gibi bir şey.
Abla aç.
Açayım mı? Dur. Bak. Hmm, böyle dönüyor. Bunu da çok seviyorum ben.
Abla aç.
Tamam dur ver açayım. <clears throat> Babamın TikTok telefon şeyi. Alavin. Ee, burada da böyle mochi gibi bir şey var. Havin e, şeyimden kaçırdı. Kuzenimden kaçırdı. O yüzden Havi, e, Havin elinde kalmıştı. Dün kuzenlerime gitmiştik. Havin elinde kalmıştı. Getirmiş. Bakıyorum getirmiş. O yüzden bunu da çok seviyorum. Böyle yumuş yumuş yapışıyor. Hatta yapıştığını da gösterebilirim. Ha, nerede? Şu an yapışmıyor ama duvara yapışıyor. Duvara yapıştırabilirim. <clears throat> Yapışıyor. Aa, zor çıktığını biliyordum. O yüzden ağlıyorum. Havin de şu an video yapıyor. Babanın daha demin e, telefonuyla. Babam işte ama o telefonu burada bırakıyor. Onun ilk telefonu var. Burada da stres çarkı kırık. Havin bunu da yani kuzenimin nenesi mi ne bilmiyorum. Getirdi. Nenesine sordu kuzenimin. Çok yavaş dönüyor gibi.
Ben, ben bunu da seviyorum. Aslında puanlayabiliriz. Yani ben buna e, üç puan veririm. Ya da o kadar da kötü değil kırıldığı için.
Merhaba şimdi
beş de olabilir. beş puan veriyorum. Buna ben sekiz puan veriyorum. Buna da sekiz puan veriyorum. Yok, ben buna beş puan veriyorum. Evet, beş veriyorum. Buna da ben tabii ki de on veriyorum. Çünkü bu çok şey. Buna zaten beş veriyorduk galiba. Ve geldi iki tane daha e, stres çarkımıza.
Değil mi? Abla bu güzel. Dur.
Şu an bir elle çeviremediğim için
Abla bu güzel. Yoksa bu güzel. Bu güzel. Bu güzel.
bu e, baktıysanız bir dakika abim.
Abla bu güzel. Bu güzel.
E, baktıysanız e, paket videosuna oradan çıkmıştı, paketten çıkmıştı. O yüzden bunları da buraya koyalım.
Saniye, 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 saniye.
Aa, bunlara puanım bence yedi çünkü bunlar da kötü değil.
Dur canıma gelecek ha. Göstereyim.
Ee, geldi yaylarımıza. Aslında bunlar... Ay, abim birazcık ses kısar mısın? Film bakıyor Selena. E, aslında bunlar böyle görünüyordu. Biz kestik. Yani Havin istedi. Böyle oluyor. O yüzden bunlarda da puanım benim üç olabilir.
Açtım. Tamam mı?
Evet, üç veriyorum. Şimdi bu rengarenk popite geliyoruz. Acayip güzel ses çıkartıyor. Bu yüzden ben bunun puanına dokuz veriyorum.
Bacağımı bacağımı alacağım.
Çünkü bunu çok seviyorum.
Bekle biraz daha. Hı?
Bunu da çok seviyorum. Bu ablamın ama bize hediye etti galiba.
Hı,
Hiç bilmiyorum ki. Bu aslında kaybolmuştu.
İslam şeyli, İslam barış. Çok
Ay. He, bundan bizim iki tane var ama öbürünü kaybettik. O yüzden yeni oldu. Buna da puanım dokuz. Ve geldi en en güzeline. Bunu da çok seviyorum. Aleyhisselam. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Öğreniyorum, öğreniyorum. Buna puanım benim on. Çünkü bu acayip güzel. Bundan benim arkadaşımda da var.
Rüya'nın yıl sonu gösterisi var.
Okula gidiyorum.
Şu anda biz gösteriye gidiyoruz.
Arkadaşımda da var.
Binelim mi arabaya? Tabii ki bu kıyafetle gitmeyeceğiz.
O yüzden bunun puanım ondu. Ve e, galiba videomuz videom sona erdi. Görüşürüz arkadaşlar.
Bozulmasın.
Kendinize iyi bakın.
Kenardan alıp
Siz de puan verdiyseniz hemen yorumlara yazın. Bu daha da güzel ya da bu ya da o ya da o ya da o yazabilirsiniz yorumlara.
şu anda biz yavaş yavaş doğru gidiyoruz.
O yüzden hadi görüşürüz. Öpüyorum size ve hadi bismillah görüşürüz.
Bekleyin bakalım. Gidiyoruz.